Bu videoda Tinder uygulamasındaki Gold üyelik nedir, nasıl alınır ve nasıl kullanılır bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Tüm eşleşmelerinizi tek bir yerde görerek hangilerini beğendiğinize daha kolay karar verebilirsiniz. Pasaport özelliği sayesinde dünyanın dört bir yanındaki insanlarla eşleşebilirsiniz. Tinder Gold ile sınırsız beğeni hakkınızdan dolayı istediğiniz kadar kişiyi beğenebilirsiniz. Ücretsiz olarak kullanabileceğiniz aylık süper like'lar bulunmaktadır. Bu özellik biriyle eşleşme şansınızı daha da arttıracaktır. otuz dakika boyunca etrafınızdaki en popüler kişilerin dikkatini çekmek için ayda bir boost özelliğini kullanabilirsiniz. Son kaydırmayı yanlışlıkla sola kaydırdıysanız bunu geri alabilirsiniz. Gold üyelik alabilmeniz için Tinder uygulamasını açın, daha sonra profil simgesine ve ardından ayarlar butonuna tıklayın. Burada Tinder Plus, Gold veya Platinum seçenekleri bulunacaktır. Ve bu sayfadan size özel ayrıcalıklı özellikleri görebilirsiniz. Buradan size uygun olan seçimi yapıp satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.